Mehmet Metiner'i bir kez daha alkışlıyorum. Çok dobra konuşan bir kardeşimiz. Mehmet Metiner benim duygularıma tercüman olmuş.
Benim elimde şu an televizyon olsa ben sonuna kadar AK Parti'den yana. Ama AK Parti'nin burazanı bir medya olmaz ya. Ya bizim medyamız yokken biz iktidara geldik kardeşim. Reisin dediği gibi ya medyayla vuruşa vuruşa geldik ya. Şimdi elimizde medya var, kimse izlemiyor ya kardeşim. Sözcü T V, hadi ismini veriyorum, reklamını yapayım ya. Türkiye'de en fazla izlenen T V ise oturup düşünmemiz lazım. Yıllar yılı iktidardayız. Kendi gazetelerimizin satışına bak ya. İnternet gazeteciliğine döndük.
O kadar doğru bir şey söylüyor ki kitabın ortasından derler ya, tam oradan konuşuyor. Öteki medyaya bakalım. Yani hani biz Saraçhane diyoruz, yandaş diyoruz, fondaş diyoruz vesaire diyoruz ya. Adamlara helal olsun kardeşim. Birlik ve beraberlik içerisinde hareket edebiliyorlar. Bir olabiliyorlar. Bizden de birisi düştüğü zaman al bir tekme de benden diyenler var. Bu arada mesela Mehmet Metiner'i bir, bir kez daha alkışlıyorum. Çok dobra konuşan bir kardeşimiz, dostumdur. Bütün bunları anlatıyorum ya, hani teşkilatları anlattım, sıkıntıları anlattım. Bir medya eksikliğinden kaynaklı. Mehmet Metiner benim duygularıma tercüman olmuş. Onu bir dinleyelim mi?
Benim elimde şu an televizyon olsa ben sonuna kadar AK Parti'den yana. Ama AK Parti'nin burazanı bir medya olmaz ya. Ya bizim medyamız yokken biz iktidara geldik kardeşim. Reisin dediği gibi ya medyayla vuruşa vuruşa geldik ya. Şimdi elimizde medya var, kimse izlemiyor ya kardeşim ya. Sözcü T V, hadi ismini veriyorum, reklamını yapayım ya. Türkiye'de en fazla izlenen T V ise oturup düşünmemiz lazım ya. Yıllar yılı iktidardayız. Kendi gazetelerimizin satışına bak ya. İnternet gazeteciliğine döndük yani.
Biz onlardan, biz onlardan fazla satıyoruz en azından o kadarını söyleyeyim.
Televizyon. Tabii.
O, onu teslim edelim.
Yani bunu şunun için söylüyorum. Ben ben AK Parti'nin savunulmasını demiyorum. Ama öyle bir savunursun ki kardeşim. Ya adalet göster diyorsun ya. Adam hiçbir yere çıkmamaya başlıyor. Yani sana nefret edecek ya. Ekmeğiyle oynuyorsun ya. Yani bunu biz yaptığımız için söylemiyorum. Eğer yaparsak şayet. E Yüce buradan çıktı. Başka yere gidecek. Aman ha bunu çalıştırmayın. Allah'ım yarabbim. Bunu çıkartmayın. E ne olursun sen? Yani bana hafif kırgınlığın varsa bana düşman olursun ya. O kadar çok düşmanlarımızı çoğalttık ki. Ya kazansana kardeşim. Adaletinle, merhametinle, şefkatinle. Hep iktidarın sopasını mı göstereceğiz birilerine ya? Bunu söylediğimiz zaman kızıyorlar.
Ben bazen
Kızın kardeşim.
Yani o kadar doğru bir şey söylüyor ki kitabın ortasından derler ya, tam oradan konuşuyor. Öteki medyaya bakalım. Yani hani biz Saraçhane diyoruz, yandaş diyoruz, fondaş diyoruz vesaire diyoruz ya. Adamlara helal olsun kardeşim. Birlik ve beraberlik içerisinde hareket edebiliyorlar. Bir olabiliyorlar. Yani ben bunu her defasında söylüyorum. Sedef Kabaş bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na canlı yayında ekranlarda hakaret etti. Hepsi bir oldular. Sedefim sedefim diye etrafında birleştiler. Bizden de birisi düştüğü zaman al bir tekme de benden diyenler var.
En basit örneği biz. Düşmedik Allah'a şükür. Onlar bizim düştüğümüzü zannediyorlar. Sedat Peker'le konuştum ya ben. Yani o Sedat Peker'le benim konuşmamı fırsat bilir bir fotoğraf çekti. Al bir tekme de benden. Karşı mahalle başka bir boyuta çekti. Kardeşim ben Sedat Peker'le ihale konuşmadım. Yol, para konuşmadım. Tura konuşmadım. Yani adam bir şikayette bulundu. Bana dedi Süleyman Soylu böyle, ben karışmam kardeşim aranıza dedim. Çıktım işe. Kendimle de yüzleştim. Nargile içtim bilmem ne. Ulan nargileci geçen bir şey, birisi bir şey söylüyor. Yani sanki yakınlarından birisiyle yakalamış gibi bana böyle bir hitap. Ne haber lan nargileci? Ve karşı mahalle değil ha. Ben bunu ilk defa söyleyeceğim. Beni ekranda İsmail Saymaz, Barış Yarkadaş, Gürkan Hacır savunurken bu Hacı Yakışıklı denilen bir arkadaş var. Benle Süleyman için Süleyman'ın elinden tutup bir yerlere taşıdığı bir adam. Kanal A diye bir şey vardı. Süleyman orada bunu çıkardı ve gerçekten çok konu, çok şey yaptı. Adam orada canlı yayında ne dedi biliyor musun? Bak Gürkan, Barış, İsmail bunlar benimle ilgili konuştular. Dediler ki Hadi Özışık mesafesini korumadı. Burada da kendisiyle yüzleşiyor dedi. Bu Hacı Yakışıklı ne dedi biliyor musunuz? Ben bu şahıslarla ilgili konuşmak istemiyorum dedi. Şahıslarla. Abi abi diye kıçımızda geldiğin, gezdiğin günler sonra döndü şahıslar. Al bir tekme de benden olsun diye. İşte bunu anlatıyor Mehmet Metiner. Ama ilk günde bize destek veren yanımızda olan Mehmet Metiner. O, orada bir tane daha var, Yücel Koç. Onların hakkında inkar etmiyoruz.